Çinli dev sanayi geliştiricisi TEDA, Salı günü Mısır'ın kuzeydoğusundaki Çin-Mısır TEDA Süveyş Ekonomik ve Ticari İşbirliği Bölgesi'nde lojistik hizmetler ve ikinci el araç ithalatına yönelik yeni projelerin başarılı bir şekilde başlatılmasını kutladı. Kutlama töreninde TEDA ile lojistik hizmet veren yerel işletmeler arasında engellilerin kullanımı için ikinci el araçların ithalatı, depolanması ve yeniden satışı alanlarında bir dizi işbirliği anlaşması imzalandı. Mısır'daki TEDA şirketlerinin genel müdürü Son Caicen, yeni lojistik projelerinin ve ikinci el araç projesinin şu anda TEDA tarafından Süveyş Kanalı Ekonomik Bölgesi'nde geliştirilmekte olan 6 kilometre karelik genişleme alanının bazı bölümlerinde kurulduğunu söyledi. Son, TEDA'nın Mısır'da Çin'in dev fiberglass üreticisi Jusi'nin Mısır'daki şubesi gibi büyük işletmelerin bulunduğu 1,34 kilometre karelik gelişen bir alanda işe başladığını kaydetti. Bu TEDA'nın ilk aşaması olacak. 6 kilometre karelik yeni genişleme alanı ise ikinci aşama olacak. Son, Xinhua'ya verdiği demeçte TEDA Royal Bonded Warehouse'un boş konteynerların servisi ve depolanması projesi ve TEDA'nın engelliler için ikinci el araç ithalatı ve depolanma konusundaki son projesine atıfta bulunarak bölgemizin sadece endüstriyel olmadığını düşünüyoruz. Bölgemizi çeşitlendirilmiş işletmelerle dolu hale getirmek için bazı ticari ve lojistik projeler eklemek istiyoruz, dedi.